Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Rüya babasıyla su kaydırağından kayıyor. Geliyorlar. Hop. <laughs>
Ne oldu? Ne? E gelmedi babam.
Gelmedi annem, gelmedi. <laughs> Bu hızlı mı kaydı?
Ya bak nasıl kayıyor, gördün mü?
Anlayamadılar. Anlayamadılar. <laughs> Şimdi gelecekler bakalım. <laughs> Sal bari Rüya'yı da gitsin çocuk. <laughs>
Salmayayım mı? Kaldık bunda ya.
O zaman Rüya, o zaman şundan kayın. <laughs> Tamam hadi. <laughs> Bir daha mı kayacaksın? <laughs> Evet. Gene mi kayacaksın?